Çöp torbalarının kurulumu ve değiştirilmesi. Eğer kullanılmış çöp torbasını değiştirmeye ihtiyacınız varsa, öncelikle Wi-Fi butonuna yaklaşık iki saniye basılı tutun ve iki kısa bip sesi duyacaksınız. Butonu bırakın ve atık kutusunu torba değiştirme açısına ayarlayın. Atık kutusunu açın ve kullanılmış çöp torbasını çıkarın. Yeni çöp torbasının ipini bağlama yığını ile hizalayın ve torbanın alt kenarını konumlandırma klipsinin altına yerleştirin. Yeni çöp torbasının açılışını atık kutusunun kapak çerçevesinin dışına sarın ve ipini çekin. İpi bağlama yığınına bastırın, sıkın ve etrafına sarın. Çöp torbasının atık kutusunun kapısını engellemediğinden ve kapının normal bir şekilde açılıp kapanabildiğinden emin olun. Çöp torbasının arkasını düzenleyin ve atık kutusunun kapağını kapatın. Torba açısını değiştirmek için süre altmış saniyedir. altmış saniye sonra ürün otomatik olarak sıfırlanacaktır. Yeni çöp torbasının kurulumu altmış saniye içinde tamamlanmazsa ürün sıfırlandıktan sonra devam edilebilir.